BİM marketlerde 21 Kasım akşamına kadar geçerli olan indirimleri hadi gelin hep beraber inceleyelim. Berk markasının 1 kilogramlık Rize siyah çayları 179 liradan 159 liraya indi. Doktor Oetker kakaolu pudingler 54 lira 50 kuruştan 43 lira 50 kuruşa indi. Aynı markanın çikolatalı sosları ise 46 liradan 36 lira 75 kuruşa indi. BİM marketlere ait olan Süsse markasının 1 kilogramlık petibör bisküvileri de 79 liradan 65 liraya indi. Güldal markasının 2,5 litrelik çamaşır suları da 49 liradan 40 liraya indi. 300 gramlık Bol Bol markasının kahvaltılık sos çeşitleri ise 44 liradan 34 lira 50 kuruşa indi. Ve beşli paket Indomie noodle'lar ise 69 liradan 55 liraya indi. Kavaklıdere markasının 1 litrelik şalgam suları ise 33 liradan 29 liraya indi. Ve BİM marketlerdeki Nuh'un Ankara ve Filiz Makarna markasının tüm makarna çeşitlerinin fiyatları da 30 liradan 22 lira 50 kuruşa indi. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.